Sayın Kaymakamım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli muhtarlarım, değerli konuklar ve basınımızın değerli temsilcileri, e, iki bin on beş yılı huzur toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. İlk başta bu toplantının neden yapıldığını biraz açıklamak istiyorum, anlatmak istiyorum. E, bu toplantı sizlerle olan işbirliğimizi, sizlerle olan iletişimimizi, polis halk ilişkilerini en üst seviyeye çıkartmak maksadıyla düzenlemiş bulunmaktayız. Tabii biz sizsiz başarılı olma ihtimalimiz mümkün değil. Böyle bir şey zaten olanaksız bir şey. Sizlerin desteğiyle biz başarılı olacağız. Sizlerle beraber yürüyeceğiz. İlçemizin asayişini, huzurunu sizlerin desteğiyle en üst seviyeye çıkartacağız. İnşallah bu sebepten dolayı ve iki bin on beş yılında bu toplantının sebeplerinden bir tanesi de iki bin on beş yılı içerisinde bizler ne yaptık? İlçemizin asayişini, huzurunu temin için bizden önceki dönemden üzerine neler kattık? Neler yapmak istiyoruz? Bu zamana kadar ilçemizdeki uyuşturucu ile ilgili, e, asayişle ilgili, terörle ilgili mücadelemiz ne durumda, ne icraatlarımız var? Bunları zaten birazdan briefingde sizlere arz edeceğim. Bunları bu toplantıda gündeme getirmek, yani bir yerde karnemizi sizin önünüze sunmak, e, amacıyla toplandık. E, tabii teknoloji gelişiyor günden güne, e, suçlular teknolojiye ayak uyduruyor. Biz de teşkilat olarak teknolojinin onlardan bir adım daha öne çıkmaya mücadelesi içerisindeyiz. Neler yaptık? E, ilçemizin birçok noktasına MOBESE kameraları koyduk. Burada MOBESE kameraları vasıtasıyla suçların, e, anında görülmesi, bu merkezden izlenerek yirmi dört saat boyunca anında görülmesi, olaylara müdahale ve suçluların önlenmesi ve akabinde yakalanması, e, imkanı daha rahat bir şekilde sağlanmıştır. Diğer bir projemiz iki bin on beş yılında yeni yürürlüğe soktuğumuz, e, Mobil Huzur Ekip projemiz. Bu da belediye ile beraber, ilçemiz belediyesi ile beraber götürdüğümüz bir proje. Burada bir ekip kurduk ve bu ekiplerin sayısını da çoğaltacağız inşallah. Bu ekibimizde başında bir başpolisimiz, e, iki tane belediye zabıtamız, bir asayişten önleyici hizmetlerden bir memurumuz, bir trafik polisimiz, bir sosyal hizmet meslek elemanı, bir çocuk polisimiz var. Buradaki hepimizin İstanbul'un çeşitli yerlerinde karşılaştığımız ve gerçekten benim de kendi ailemle beraber işte ışıklarda durduğum zaman beni rahatsız eden işte cam silicileri, dilenciler, eee, ve bunlarla ilgili sizi rahatsız edenlerle ilgili Böyle bir mücadele başlattık. Bu e, işte dilencilerden çocuk dilendirilenler üzerinde özellikle çalışma yaptık. İşte e, çocuk polisimizin bir de e, sosyal hizmet meslek elemanımızın sayesinde bunlara da müdahale imkanı sağladık. Belki bilmiyorum, yani yaklaşık bir aydır faaliyete geçti bu. Etkisini gördünüz mü? İnşallah görmüşsünüzdür. E, büyük oranda azaldığını ben ilçemde görüyorum. Diğer yaptığımız e, okullar tabii bizim e, geleceğimiz, yani çocuklarımız, geleceğimiz, e, her şeyimiz, devredeceğimiz yavrularımız. Bunların okula rahat gidip gelişleri, işte okuldaki sıkıntıların dile getirilmesiyle ilgili işte Milli Eğitim Müdürümüzle sık sık zaten görüşüyoruz bu konuları. Bir, her okulumuza birer e, görevle irtibat görevlisi sağlamış bulunmaktayız. Çocuk büromuz e, özellikle bu konuyu takip etmekte ve olabilecek olayları, asıl amaç tabii olabilecek olayları önlemek. Buradan gelebilecek okul çevresinde e, rahatsız eden vatandaşların olmaması veya okul içerisinde, okul dışında olabilecek problemlere karşı direkt olarak arayabilecekleri, direkt irtibata geçebilecekleri, direkt müdahale edebilecekleri her okula ait bir polis memuru görevlendirdik. Bu da e, ciddi şekilde çok şükür zaten iki bin on beş yılı ciddi bir olay vuku bulmadı. Yani birkaç olayımız, birkaç sıkıntılı okulumuz dışında zaten bir problem, bir vuku bulmamıştır. Son olarak konuşmalarıma şuna inanın, yani şuna güvenin. Gerçekten çok çalışıyoruz. Çok çalışmaya devam edeceğiz. Çalışırken sizlerden gerçekten de işbirliğiniz bizim için çok önemli. Bize destek olun. Bu ilçeyi göreceksiniz birazdan da istatistiklerde gerçekten çok iyiye gidiyor. İyiye gitmeye de devam edecek. Sizlerin sayesinde, sizlerin işbirliğiyle bu başarı hepimizin başarısı olacak inşallah. Biz devamlı çalışıyoruz. Çalışmaya devam edecek. yirmi dört saat sizlere kapılarımız açık. Her türlü ihbarınızı, her türlü bize söylediklerinizi, her türlü önerinizi gerçekten dikkate alınacak ve gereği anında yapılacaktır. Saygılar sunuyorum. Birazdan e, bir briefing vereceğim kaymakamım. Sizden sonra mı vereyim, sonraki mi vereyim? Nasıl önerirsiniz?